Yüzeyle grup sözcüsünü anlat.
Grup sözcünüz, grup sözcünüze verseydiniz, grup sözcünüze verseydiniz, grup sözcünüz yesin.
Söylemek zorunda mıyım? Ben meclis üyesiyim burada. Grup sözcüsü benim,
Grup sözcünüz yesin.
Bir dakika, bir dakika Yıldıray.
benim, benim şey değil ki, ben ChatGPT değil ki anlatsın.
Soner Bey buyurun.
Bir dakika Yıldıray. Sayın Başkan. Tek tek bir dakika.
Nasıl öyle bir şey?
Bir dakika. Soner Başkan.
Bir dakika ya, bu ne, ne biçim bu?
Müsaade.
Bu kadar öğrenci,
Soner Başkan.
Ne demek, ne, ne, ne biçim üsluptu?
bu kadar öğrenci, bu kadar
Ne demek ses kesmek mecliste?
Ya bu kadar ses kesmedik.
Meclis üyesi üslük yapmak nedir ya?
Ses kesmedik. Konuşuyorsunuz, bağırıyorsunuz.
Nasıl?
Grup sözcünüz konuştu.
Söz verdim.
Grup sözcünüze verseydiniz notlarınızı.
Niye
Sayın
Soner Başkan.
vereceğim?
Başkan, ilk önce, ilk önce meclis üyesi
ChatGPT midir Şaban Bey? Sizin grup başkanınız ChatGPT midir?
Bir saniye.
Grup sözcünüz, grup sözcünüze verseydiniz notlarınızı.
Aldığını onaylayıcı, aldığını anlatacak. Mesela Semih, Semih, Semih'e neden ruhsatını vermiyorsunuz? Neden çalışma ruhsatını vermiyorsunuz?
Hangi seviye? Niye bağırıyorsun onu anlamadım.
Sayın Grup Başkanı.
Sen bir de bir şey söyleyeceğim sen.
Neden ben söz verdim, söyleyeceğim.
Ya sana yakışıyor mu burada gencecik insanlar var.
Neden ruhsatını vermiyorsunuz?
Ya sen bu kadar niye sen sinirlisin?
Neden ruhsatını vermiyorsunuz?
Sayın Başkan, siz de düşün, ben de
Ben
Sinirleniyorum.
düşün.
düşürmüyorum, siz düşür. Ben düşüyorum zaten.
Ama şimdi sözü kesildi de bak.
U K M'den rapor bekliyorum.
Bir dakika.
U K M'den rapor bekliyorum.
Soner.
Şaban Başkan, bir dakika.
Bir açıklama yapacağım.
Bak, gündem, gündem dışı, gündem dışı konuşmalar, gündem, bir dakika abi.
Tamam. Meclis, meclis üyemin talebiyle ilgili açıklamayı ben yaparım.
Gündem dışı zaten haddinden fazla uzadı.
Ne yapalım ya?
Yani tamam da sen o zaman vereceksin grup
Sayın Başkan. Soner Başkan.
Soner Bey,
başkanına, konuşacaksın
Soner Başkan, izin verir
Ben vereyim.
onunla.
misin? Sayın Başkan.
Yıldıray Bey, Yıldıray Bey, Meclis Başkanı'na karşı yaptığınız bu tavrı doğru bulmuyorum.
Sayın Başkan. Ben, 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 ben toparlamak istiyorum Sayın Başkan.
Grup sözcünüz, bir dakika bir şey söyleyeyim. Grup sözcünüz, grup sözcülerine söz verdim. E döndüm sağıma, Milliyetçi Hareket Partisi grup sözcüme sordum. Var mı söz isteyen? Dedi ki almayacağız başkanım. Size sordum. Siz dediniz ki ben alacağım. Tamam, konuştunuz, indiniz. Sonra ben de cevap verdim. Şimdi meclisin gündemine geçmek istiyorum. Ama Yıldıray Bey'in bu kadar misafirin yanında yok işte ne demek vermiyorum, yok şudur budur. Bunlar doğru şeyler.
Sayın Başkan, şimdi ben
Koca belediye meclis üyelisiniz
Söz istedim, söz
toparlamak istiyorum.
ya.
istedim vermediniz.
Niye vermedim? Grup sözcünüz konuştu zaten.
Vermediniz, vermediniz.
Grup sözcünüz konuştu.
Sayın Başkan, toparlamak için söz alıyorum lütfen.
Ya grup sözcüsü
Yıldıray sen de susar mısın?
Buyurun.
Ben grup sözcüsü olarak e, haddimi bilen biriyim. İmar, mühendislik, teknik konuları olduğunda ben o konulara girmiyorum. Konum değil. Plan, bütçe, muhasebe, iktisat, ekonometri, finans, bunlar konum olduğu için giriyorum. Büyükşehir'de de böyleyim. Böyle olduğu zaman çok teknik bir konu. Ruhsatla ilgili bir şey soracak. Siz bana gelip dönüp sorduğunuzda ben onun ikinci cevabını veremem. O zaman bunlar diyor ki şartlar oluşunda. Tempo yükseldiği için özür dilerim. Bu temponun yükselmesi arzumuz değil. Ama fırsat verirseniz şurada iki kelimelik bir yöneltme olacak. Doğru cevap sizde olduğu için sizden gelmesi hem meclis hem de burada bizim daire müdürlerimiz var. Onlara da doğrudan mesaj olarak sizin de elinizi rahatlatır. İsteğimiz bu.
Eyvallah.
Barış yükseldiği için tempo bağışlayın.
Tamam peki.
Amacımız o değil.
Tem tempoyu yükseltmeyin. Biz burada sakiniz.
Söyledik. Yükseldiyse özür diliyorum.
Yükselmeye gerek yok.
Özür, amacımız o değil. Özür diliyorum.
Bağırarak, bağırarak böyle zeytinyağı gibi üste çıkacak falan meselesi yok.
Başka. Kapattık işte, özür dilerim.
Kapat. Devam et Yıldıray Bey, buyurun.
Şimdi önce siz burada zarflarla, ceklerle anlattınız. Bizim Serdivan Belediye'mizin, Serdivan Belediyesi.
Şaban Bey böyle gidecekse bak söz vermeyeceğim. Cart ya ne demek ya?
O zaman peki, o zaman
Çok çok Arkadaşlar biz gündeme geçmek zorundayız ya.
zarflarla ilgili
Bana sorunu sor. Bana Yıldıray Bey, Yıldıray Bey bana sorunu sor ya. Ya bana cart cuk meclis başkanlığı dünyanın hakaretini yaptın ya.
soru soruyorum.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeceğim.
Böyle
Bir şey söyleyeceğim Yıldıray Bey. Bir dakika.
Sonra konuşuruz.
Bak, mec bak meclis başkanlığı böyle cart cuk. Ben Serdivan Belediyesi'ni temsil eden, Serdivan halkını temsil eden bir belediye başkanıyım.
Özür dileyecek o zaman.
Tamam. Öyle de asla capçuk yapmam.
Dinledim Soner. Ben dinledim.
Bak capçuk yapmam.
Ondan sonra bir daha yap.
Grubumdan ben sorumluyum. Ben dinledim.
Tamam biz kapatalım konuyu. Tam söz vermiyorum Yıldıray Bey. Soner Bey buyurun.
Ee, cadde, cadde yirmi dört iştiraklerimizden ne alıyoruz?
Sözü vermiyorum. Buyurun. Tamam buyurun. Soner Bey.
Kimden ne alıyoruz, almıyoruz, fiyatları bellidir.
Soner Bey buyurun. Gündeme geçelim. Tamam söz vermedim abi.
Söyleyebilir, söyleyecek.
Tamam söz vermedim abi.
Ben koltuğu
Tamam.
Sen
Adem abi. Adem abi.
Oo!
Ahmet.
Tehdide bak ya, tehdide bak ya.
Yavuz. Ahmet. Ahmet.
Siz bu musunuz ya?
Ahmet. Ahmet.
Yavuz müdahale et, ben çekimdeyim.